Testler, sınavlar, pratik beceriler kazanma veya fikirleri anlama yolundaki ilerlemeyi ölçmek için tasarlanmıştır. Amaçları öğretmenlere veya öğrencilere neyin doğru neyin yanlış gittiğini göstermektir. Ancak ne yazık ki testlerin ortaya koyduğu sonuçlara göre hareket etmeyi de çoğu zaman başaramıyoruz. Testlerin belirlediği eksiklikleri gidermek yerine öğrenciler kötü test sonuçları ve düşük notlarla okul sisteminden geçmeye zorlanıyorlar. Sorun şu ki bu eksiklikleri gidermezsek okul yılları sıkıcı bir hale gelebilir ve potansiyel olarak zeki çocuklar kendi yeteneklerine olan inançlarını kaybedebilirler. Örneğin çok çoktan seçmeli testler bilenle bilmeyeni ayırt etmek yerine tahmin etmeyi ödüllendirmek üzere tasarlanmış gibiler. Bize bilmiyorum seçeneği sunmazlar ve bunun korkunç sonuçları olabilir. Test yapıldıktan sonra hem öğretmenler hem de öğrenciler öğrencinin doğru mu yoksa sadece tahmin mi ettiğini bilemezler asla. Bu yanlış bir sinyal gönderir ve bilgi eksikliklerini giderme fırsatını kaçırmamıza sebep olabilir. Benjamin Bloom tarafından 1968'de ilk kez önerilen bir eğitim felsefesi olan tam öğrenme modeli bu sorunlara bir çözüm sunuyor. Öğrenme sürecinde öğrencilerin bir üst sınıfa geçmeden önce örneğin bir matematik sınavında %90 gibi mükemmele yakın bir başarı seviyesine ulaşmaları gerekiyor. Öğrenciler sınavda bu seviyeye ulaşamazlarsa tekrar çalışmaya başlarlar ve tekrar sınava girerler. Bu döngü öğrenci doğru cevabı verene kadar da devam eder. Ancak o zaman bir sonraki konuya veya bir üst sınıfa geçilebilir. 2011 yılında kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan Khan Akademi ve Los Altos Okul Bölgesi matematik öğrencilerinin bir kavramı, bir konuyu tam olarak anlamaları durumunda ilerlemelerinin harika sonuçlar doğurduğunu gösterdi. Sadece kavramları ve konuları tam olarak kavrayan öğrencilerin geçmesine izin verilen deneyin 6 ayında ileri seviyedeki matematik öğrencilerinin sayısı 2'ye katlandı ve en zayıf grubun %6'sı da en üst seviyedekiler arasına katıldı. Siz ne düşünüyorsunuz? 8 kere 3'ün 24'e eşit olduğunu anlamayan bir öğrenciye 24'ün 1 bölü 6'sının 4'e eşit olduğunu öğretmenin bir anlamı var mı? Bu o kişiye neredeyse şunu demek gibi bir şey. Yüzmeyi bilmiyor musun? Ne olacak ki? Bir nehre atla gitsin, öğrenirsin. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve tabii ki yorumlarda bu kuramı eleştirmeyi unutmayın. Zaten bu kanalın amacı, unutmayın ki, eleştiri yeteneğini ve merak duygusunu kamçılamak.